Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, biraz da çirkinim. Aysel git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şeylere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın, ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım, acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım biraz, çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusunu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum dünyaya gelmiş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, çirkinim biraz. Aysel git başımdan. Seni seviyorum.